Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün size yine bir kısa özet videosu çekeceğiz. Ee, ben e, video arkası bayağı bir odun kastım gördüğünüz gibi. Bunların semtlikleri düşüyor. Hem budur sebebi hem de arkadaşlar burada bir merak ettim. Dur, neresiydi o? Bir merak ettim, ineyim dedim. Böyle meşale koydum. Ses duydum. Ses kapalıydı da çok az duydum. Kömür boş ver dedim. Kömür kas kırayım derken bir baktım spawner. Ben bunu saatlerce aradım. Bulamamıştım. Sonunda bulabildik. Ee, ben bir meşale yapacağım. Ve şeye gireceğiz. Ben niye tek tek tıklıyorsam direkt hepsini. Şu kadar yeterli bana. Tamam. Şimdi bu arada verimli iki kazmayı yap- yaptım ben. Şöyle bir torçlar. Oy maşallah. Bu T N T yok mu ya? Ee, şunları hemen. Şu aslında zombi şöyle öldürmek istemiyorum ya. Dur bir, bir şey deneyeceğim. Dur, tam altımı kazmak istiyorum. Aynen. Bir blok daha kırmam lazım. Gel. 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 Bili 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 bili. Dur şöyle yapacağım. Aynen, gir gir gir. Hassiktir. Ya tövbe tövbe, kusura bakmayın ve yakaladık. O zombi köylüyü ben iyileştireceğim onun için. Nether'a gittiğimizde iksir standı yapacağım. Direkt ben buraları torçlandırayım. Çok iyi oldu bu be. Az daha kırıyordum lan. Şimdi sandıkta ne var? Tek sandık ya, of. Hadi bakalım. Eğer çıkmadı, bu kötü oldu. Ee, neymiş? Pancar çıktı, bu iyi. Şunları bir koy. Kemik iyidir. At zırhı, eğrimiz yok ki. Ee, ipi bırak. İp önemli değil. Ek, barut ekmek var işte. Baltam da kırılıyor. Hemen tamir edeceğim. Arkadaşlar işte spawner bu bu kadar. Ee, bunu göstermek için iki dakikalığına yaptık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hem hemen videoya geçelim. Bitmiyor, bitmiyor. Hemen videoya geçelim. Üçüncü bölüme.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle Minecraft Sade Survivor serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Başta bir özet göstermiştim. Ee, şimdi göstereceklerimi nasıl yaptığım için. Şu an arkamı döneceğim. Arka, video arkası e, nasıl anlatayım? Birinci bölümde arkadaşlar oyun, oynamıştık ya. Ee, biliyorsun ben söylemiştim birinci bölümde video arkası oynayacağım. Gece ikide videoyu kapattım. Sabah altıya kadar falan uğraştım. Burada bir dağ vardı, onu erittim. Ve şunu yaptım arkadaşlar. Ee, hemen bir ben el moduna geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şurada bir tepe vardı, onu erittim. Ee, bundan sonra böyle oynayacağız bu arada. Klasiği ayarladım. Burada şeker kamışı var. Ee, arkadaşlar ben video arkası e, bir özette göstermiştim arkadaşlar. Bir beş tane, kaç tane, dokuz tane diamond bulmuştuk galiba. Tam hatırlamıyorum. Ben en daha yeni yarım saat önce oynuyordum ki e, şey arıyordum arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Ha, zombi ya da iskelet spawn arıyordum ki on birinci kata kadar indim. yirmi iki tane elmas buldum. Ee, bunlar şu an daha hiç chest'e koymadım. Üstü, bunları madenden buldum ve bayağı bir diamond'ımız oldu. Arkadaşlar size yemin ediyorum ki bu seride game mode gibi bir şey olmayacak. Aç, açılmıyor. O yüzden ben bu programı kullanıyorum. Hilelere izin vermiyor. Sadece teleport gibi hile. Ee, mesela bir saniye. Ee, yazalım game mode. Yazılmaması gerekiyor. Kapalıydı benim hatırladığım. Dur C. Aa, bak izin tıklıyorum şu an. Ee, gönder diyelim. Olmuyor gördüğünüz gibi. Komutlara izin vermiyor. Ee, ya da şey deneyelim. Kill. Bak ki, ki mesela öyle göndere basıyorum. Komutlara izin vermiyor arkadaşlar. Ben bir şunu şöyle ayarlamak istiyorum. Ha. Bu arada arkadaşlar bu programda e, blok sayılarını da rahatlıkla görebiliyoruz. E, burada arkadaşlar ben tarla yaptım böyle. Bu tarafta havuçlar, bir havuçla bu kadar yaptım. Ha, hiç unutmadan önceki bölümde e, oyunun sesleri çoktu. Bayağı bir çoktu hatta, kusura bakmayın. Ben bir onu hatta videoda ayarlayayım, siz de görün. Ayarlar diyoruz arkadaşlar. E, ben bir çayımdan bir yudum alayım.
En aşağı inip ses diyoruz. yüz mü? Oha. Müziği aç da. Şey, bunu bir yirmi, otuz üç falan iyidir. Aynen. Burada böyle bir tarla sistemi yaptım. Bu arada arkadaşlar ben bu inekle iki tane inekten falan bu kadar çoğalttım. Şimdi ben bunların birkaçını öldüreceğim. İlk şey deriye ihtiyacım var. Dört, tam dört tane kalsın ya. Bir tane daha öldüreyim. Aynen, tam dört tane kalsın. Kapağı. Çünkü iki iki çiftleştireceğim. Burada da arkadaşlar hemen yanında yün, yünlü koyun. Bu arada nasıl boyadığımı söylüyorsanız arkadaşlar, e, yünleri çıktığında koyunun, ben bir şuraya şey yapmam gerekiyor bu. Ne? Yünleri çıktığında koyunun arkadaşlar bir boya alın. E, üstüne götürdüğünüzde direkt boya yazıyor zaten. Bir çöpe ihtiyacımız var ya. Şimdi ben bir şu üstümü boşaltacağım da. Bayağı bir doldu üstüm. Ee, şu havuçlar, havuçları ekeceğim, dur. Onları ekeceğim. Bir şu fırın şeyin obsidyen kastım. Bayağı diamond'ı kullanmayacağım bir süre. Ee, en kayış bu slime anlatmıştım. E, demiri zaten biliyorsunuz ilk bölümden. Heymaş. Hemen şu üstte bir sandıklar ekleyelim. Buraya arkadaşlar ma tek madenleri koyalım bence. Aynen. Bir şey kömürdüğüm şeyleri koyacağım. Madenden gelenler. Altında bayağı bir buldum şans eserim. Alttaki madenleri de alalım. Ee, var mı? Çünkü artık bir yavaştan düzene girelim. Ben video arkası buraları adam gibi bir dizerim. Ee, altın başka başka başka. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkes e, çok teşekkür ederim. E, videoma like atarsanız adamın dibisiniz. Bu arada arkadaşlar ben o hayvanları bulurken, yani şey ararken bir şey buldum. Hem de çok yakınımızda. Bayağıdır buradayım da nasıl görmedim ben onu, ben bile hala bilmiyorum. Şu sandıkları da koy. Droidleri de koy. Tamam. Şimdi şunları bir böyle ekle. Bu geri kalan dokuzunu da ekle. Dur ya. Şu pişmemişleri alta koyacağım. Yani ocağa gidecekler. Hemen şöyle. Burası mesela demir yeri olsun. El, elmas.
Ee, bir saniye, şuraya şuraya. Ben bunları daha sonra ayarlarım ya da boş verin. Şimdi arkadaşlar bir yatacağım. Öncelikle şu avucu bir ekmek istiyorum. Çat çat. Büyü masası da yapacağız hemen. Ee, bir de şu, biraz hızlı olmam da lazım. Ee, ne, ne diyeyim? Arkadaşlar ya bir dahaki bölüm bir, bir build'e gireriz. Şu an üstümde iki tane var. Yavaştan yani bir şey deneyeceğim. Makası elime alabiliyor muyum? Yok. Ya, oyun akıllı çıktı. Neyse dur, şu lapisi de koyalım. Lapis şanslıyım. Ben ilk defa bu kadar çok diamond buluyorum, ne yalan söyleyeyim. Hemen bu bunları da at. Ee, buğdaylar buradaydı. İp burada. Tamam arkadaşlar, bir yatalım ve size o bulduğum şeyi götüreyim. Söylemiştim. Yok. Ee, bu arada arkadaşlar harita yapımına başladım. Ee, pusulayla haritada kendimizi görebiliyoruz. Şu şuraya ve şuraya da ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar geçen bu arada böyle bir halı şey yaptım. Eşeğe eğer lazım. Sandığı ekledim de. Arkadaşlar geçen hayvanları arıyordum. Ee, böyle gideyim gideyim dedim. Gideyim biraz gideyim dedim. Sizce ne buldum? Şu an tahminlerinizi yazın arkadaşlar yorumlara. Gittim ve bir baktım köy. Bayağı oldu köyü bulalım ama e, nasıl diyeyim? Hiç bir adım bile içine girmedim. Siz de gireceğiz. Bakalım, umarım bayağı bir büyük köye benziyor. E, bu sürümde ticaret son sürüm olduğu için ti-, ticaret de yapabileceğiz. Oho, işimize yarayanlara ben video arkası ayıracağım. E, demirci vardır ya, aynen. Hem de iki tane vardır benim tahminim. Patates de bu arada kesin vardır burada. Şu demirciye bir girmek istiyorum. E, iki fırın. Ka- Aa, sandık yok. Ne, nerede? Ben almadım. Al, yok kardeşim de oyun girmez. Dur takasa bir ba- basayım. Gel, gel lan buraya. Bunlar çiftçi olduğunu biliyorum da merak ettim ne veriyorlar. Bu on sekiz şeye emerald veriyor. Aynen, bunu kullanabiliriz. Sen bir içeri gir. Bir şey var mı üstümüzde? Blok yok. Bunu, bunu ben kullanacağım. Ben bir şunu dönüştürmek istiyorum.
Bir tane köylüyü yakaladık mı? Neyse. Biz bir başka demir ama burada sandık niye yok ya? Çok kötü oldu. Ben sevindim onu bulduğumda. Videoda san çünkü bunu kullanacağız. Kesin. Ben bunları video bu et ne, neciydi bu? Ee, kasap bu. Bize kütüphaneci lazım. Beyaz gönlüklü olanı. Görmüştüm, ondan var. Aa, mağara olması kötü oldu ya. Bu da kasap. Çiftçi. Ee, bir çık. Ee, bak kütüphaneci bir tane mesela bulduk. Kaç? Bunları şeyle götürüyorduk. on iki kağıda bir emerald. Uuu, bu neymiş? Keskinlik beş. Vay. Ya hemen ben, ben bununla bir takas yapacağım da on yedi zümrüt ne ya? Dur gel gel. Sen gel. Dur lan. Gel buraya. Bir takas diyelim. Bayağı zümrüt istiyorsun ya. Pardon. Hemen bunun altını kazacağım da. Neyse bu burada takılsın. Akşamlar zaten evlerine giriyorlar. Yani bizim şu an bir çiftçilere bir bakacağım. yirmi buğdaya on altı patatesi falan. Şimdi ben bir buradaki tüm tarlaları top, toplayacağım arkadaşlar. Ondan sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bir topladım, eve geldim. Şu kadar toplayabildik. Bir patates bulamadım ya, o kötü oldu. Ben video arkası işime yarayanları böyle bakacağım. Buraya getireceğim tekneyle ya botla. Şimdi avuç şu an ekebildiğimi bir ekeceğim önce şu tohumları. Hepsini bir ek. Fulle artık şu tarlayı. Bir çapam nerede benim çapam? Şimdi makas her zaman üstümde oluyor. Ee, yolda ihtiyacım oluyor. Şunu da böyle bir kırdık mı? Tamam. Hatta bir tane sandık yapacağım. Yapacağım. Şu patates bulsaydım iyiydi ya. Her neyse. Seriye arkadaşlar gelecek. Arkadaşlarım olacak zamanla. Böyle misafir konuk olarak falan. Burası tek madendi. Şimdi ben on sekiz tane falan buğdayım var. Bir de üç tane vardı. Bunlarla ben bir şunları arttırayım. Şimdi gel gelelim. Şimdi sen besle. Dur ya. Senle. Bu ikisi siz arkadaşlar gelin. Sen hop o da gelsin. O ileridekinin gelmesi lazım.
Şu olması lazım. Yok, bu değil. Tamam, o ikisi de olsun. Var mı başka? Bu ikisi de tamam. Bir yavru, yavruları biraz besleyeyim. Büyüsünler. Tamam. Bana bakmayın artık. Az daha kapayamadım. Şimdi sıra sizde. Bununla şunu, şunu, şununla şunu. Tamam. Kırm- kırmızı yavrumuz o. Ne tatlılar ya. Hemen şöyle bir değiştireyim. Kaçılır mısın oradan? Hı. Nerede o tırpacağım? Ah sen. Halı için bunlar bana lazım oluyor. Ee, bir saniye. Böyle çıkıyorum ki direkt kapatabileyim. At, arkadaşlar ben az daha ben de nasıl girdim? Ha, bura, burada arkadaşlar at olacak şu arada. Tavukları nereye koysam diye düşünüyorum. Ya da direkt buraya tavuk koyacağım. Çünkü tavuklara ihtiyacım. Hemen bir eve gidip yatalım. Ee, bayağı bir video arkası oynadım ben. Video artık bu itlere yavaştan geçeceğiz. Ben video arkası şu haritayı bir tamamlarım. Ee, şu an gördüğünüz gibi evimizin zar zor görünüyor. Şimdi biz ne yapacaktık? Slime bu tamam. on sekiz tane yünümüz var. Bir şu şey yapma, evi bitirelim mi? Yok, çatıyı kapatmayacağım ya. Adam gibi bir ev mi yapsam diye düşünüyorum da. Bu kadar da kurulmuşken böyle bu, bu, bu ev her zaman burada kalacak. E, kulübemiz gibi düşünün. E, pardon bu arada. Bir yine çayımdan içeyim. Eh, tamam. E, şimdi arkadaşlar yavaştan böyle küçük boyutlara geçeceğiz. Fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Şimdi biz bu haritayı mı yapsak yoksa Şu, arkadaşlar bu arada arkadaşlar buralar falan çukurdu. Şurada bir tepe var, videodan hatırlar. Hatırlayanlar, onu erittim. beş demir küreğim, altı demir küreğim gitti. Ee, şimdi buraya da o yüzden crafting table koymuştum. Şimdi biz ne, hatta dur yavaştan bir siz de şey yap, kahve yok ya, böyle kahveci nasıl diyeyim, kafeye başlasak mı ya? Yok ya, bugün bu bölüm arkadaşlar size tanıttım. E, ben video arkası şey yapacağım. Özeti izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Başa koyacağım. Bir de şey ne diyecektim. Ha, büyü masası. Şimdi aklıma geldi. Oh be. Hemen bir büyü masası craft edelim. Ee, şimdi bu artık buğdaylara ihtiyacım yok. Etler dursun. Şimdi büyü masası için bir tane kitap hazırlamıştım. Ee, yaklaşık bir dört tane obsidyen, on dört tane aldım ben o yüzden. Böyle şunu da koy. on beş kişi tamam. Tamam, dört obsidyen, iki diamond. Diamond'ımız bayağı bir var Allah'tan. Şunları böyle nasıl koyuluyor ya? Tek tek mesela iki tane diamond. Tamam. Şimdi bunları bir toparlamam lazım. yirmi tamam. Büyü masasını şimdi alta şöyle, şunlar şöyle, bir de şu da şuraya geliyor. Aynen. Ee, büyü masasımızı yaptık. Ee, bunu hemen koyacağız da ondan önce bir şeker kamışından ee, bir tane şöyle yapayım da. Zaten üç tane olacak. Bir kağıt. Bir kitap daha yapalım hatta. Kitaplığa başlayacağız. Şuna deli oldum ya. Gerekirse eski haline bile getirmeyi düşünüyorum. Buraya dur, yanlış. Önce bir şey yap. Şöyle getir. Şunu da şöyle yap. Tamam. üç tane kitaptan bir şey oluyordu. Şimdi ben arkadaşlar e, evin üst katına mı yapsam ya? Yok, şuradan böyle bir dalacağım. Yok şuradan. Aynen şuradan dalacağım. Yerin altını kazacağım. Hazırlayacağım yani. E, hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim. Ben bayağı bir süredir dal, daldım. Ya şu üstünü ayarlıyorum şu an. Ya şeylerimi ayarladım, hesaplarımı. Ee, tam şöyle gelecekti. Şimdi şöyle bir doldurmaya başla. Bayağı bir yiyecek odun. Hemen şuraya da böyle. Ee, otuz level on beş tane kitaplık ihtiyacımız olacak. otuz level için o kadar istiyordu. Ben benim hatır bildiğim bir bakarız. otuz level o kadar istiyorsa o kadar yapacağız. Daha on altı ya on altı ya on beş o, o civarda benim hatırladığım. Yanlışım varsa düzeltin. Ee, bir de şey gelecek, bu yirmi üç dakika olacak bu video. Şey özetle birlikte yirmi üç dakika olacak. Hemen ben bir yukarıdan odunlar ve video arkası bir bayağı bir odun kırayım. Şu ormanı yok edeyim. Ee, son odunlarım artık. Ah, sonunda. Ee, pardon bu arada, umarım. Neyse bir çayımı içeyim. Böyle kazdım arkadaşlar ben bir yerin altını. Ee, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like at, atıp kanalıma abone olursa çok sevinirim. Ee, yorumlarınızı okuyorum tek tek, cevapla, cevaplamaya da çalışıyorum. Ee, videolarım sade videolar olacak. Müzik falan koymuyorum. Tabi koymamı isterseniz abi müzik koy derseniz koyarım. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi şunu şöyle kaplasam mı? Yok ya, zaten küçük olsun. Aşırı bir büyük büyüm yeri olacak. Hatta dur ya, slip slip mi yapsam? Aynen slip yapacağım. Yarım blok yapacağım tavanı. Daha iyi olur. Daha geniş gösterir. Buraya crafting table ko- koymuştum. altı on iki tane yeter. Meki. Ya ne olacak? Kullan kullanırız bir yerde. Ee, şöyle bir yapalım. Bence gayet güzel. Yetmedi yalnız.
Neyse arkadaşlar, ben onlar oralar ayarlarım. Büyü masasını da koyalım. Ee, bir saniye. Hemen büyüm. Şuradan malzemeleri bir almak istiyorum. Odunların geri kalanını al, ne kadar kaldıysa. Buradan da bir bayağı bir şeyimiz var yalnız şimdi. Ee, ne alacaktım? Odun aldım. Ha, büyü masası nereye koyduk biz? Büyü masası da burada. Tamam. Umarım bu odunlar e, zemini kaplamaya yeter. Yeter ya. O kadar geniş bir zemin, zemin yok. Tavanı için bir, biraz daha slip yapayım. Ben de niye oğlum yanlış yere tıklıyormuşum. Ee, bu özellik güzel oldu arkadaşlar. Crafting Table'da bir şey yaptığınızda, eşyayı bıraktığınızda otomatik size geliyor. Yere düşmüyor. Ee, bence bu güzel. Güzel. Gerçeğinde direkt düşüyor. Ee, şuraları bir kır-, kıracağım hemen. Ee, video arkası çok videoyu dur-, durduruyorum. Sıkılmayın diye. Tabi abi daha az durdur derseniz dur, daha az durdururum. Şimdi çat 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 çat. Ye-, arttı bile. Ben bayağı bir odun kır-, kıracağım video arkası. Odun kırarım. Ee, köylülere ayır, ayıracağım video arkasından. Şimdi tam şuraya değildi. Bir blok boşluk olması gerekiyor benim bildiğim. Şuraya bence koymam gerekiyor. Aynen şöyle bir dizeceğiz etrafını. Şu slip bir de alalım elimize. Tamam. Şimdi meşaleleri en tepelere koy. Aa, şey var doğru. Neyse böyle olsun. Şu ortadakini de kır. Tam gayet güzel. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Evet arkadaşlar, ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı ve bol bol yorum yazmayı unutmayın. Ee, kan-, abone olarak kanalımın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar ekranda iki farklı, ee, birinci bölümü görüyorsunuzdur. Bir video koy-, koyarım. Birinci bölümü gö-, görüyorsunuzdur. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Güzel bir videoydu. E, bugünlük bu kadar. E, bir bölümün daha sonra sonuna geldik. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.